Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün aslında biraz farklı bir içerikle karşınızdayız. İlk kez sizinle yalnız e, yayın yapacağım, yapmaya çalışacağız. Size günün manşetlerini de aktarmaya çalışacağım. E, gazetelerde dünkü maç özelinde neler paylaşılmış, e, önemli isimler bu maç hakkında neler söylemiş, sosyal medyada yer alan haberler neler, bunların hepsini sizlerle birlikte konuşup aslında biraz da sizin yorumlarınızı almak isteyeceğim. Ee, bu noktada da lütfen bana yardımcı olun ve yorumlarınızı, sorularınızı veya fikirlerinizi benimle sohbet kısmından paylaşın. Ben de belki sorularınızı ekrana yansıtarak e, birlikte sohbet havasında interaktif bir şekilde e, yayın sürdürmüş oluruz. Şimdi şu anda sanıyorum on kişi yayınımızda aktif bir şekilde yayınımızı izliyor. Hatta daha da artıyor. Onlardan tek ricam var. Yayın başlangıcında yayınımızı beğenerek daha fazla Fenerbahçeli taraftara ulaşmamızı sağlayabilirler. Ee, ve bu şekilde de yayınımızı daha kalabalık bir şekilde aslında taraftarın fikirlerini alarak sürdürmüş oluruz. Şimdi ilk olarak e, dün zaten e, Jesus'un basın toplantısı vardı biliyorsunuz ki e, maç öncesinde. Aslında evet, izleyicilerimiz katılmış, yorumları şimdi görme fırsatım oluyor. Çok teşekkür ederim. Ee, yeni katılan arkadaşlara da selamlar, sevgiler. Ee, dün aslında Türkiye olarak Avrupa'da sahne aldığımız bir gündü. Üç ayrı takımımızla Avrupa'dan farklı farklı takımlarla e, mücadelelerini sürdürdüler. Aslında elinden gelenin hepsini yaptıklarını biliyoruz. Ne kadar sıkı çalıştıklarını ve Avrupa'da başarılı olmayı da ne kadar istediklerini hepimiz biliyoruz. E, bu noktada da ülke puanına katkı açısından çok önemli bir geceydi dün aslında. Türk takımlarımız Sivasspor, Medipol Başakşehir ve Fenerbahçe mücadelelerini verdiler. Dün Fenerbahçe maçı da iki sıfır Sevilla'nın üstünlüğüyle sonuçlandı biliyorsunuz ki. E, aslında Jesus'un Süper Lig'e ne kadar önem verdiğini biliyoruz ama aynı şekilde Fenerbahçe'nin Avrupa'da da nasıl farklı oyun oynadığını gayet iyi biliyoruz. Ee, aslında dün ilk yarıda umutlarımız da fazlasıyla vardı. Fakat ikinci yarı belki işler pek de istediğimiz gibi gitmedi. Yenilmiş goller iki golle birlikte e, belki üzüntülü döndük biraz ama bu işin Kadıköy'ü de var ki zaten medyada yer alan haberlerde de bunları sizinle paylaşacağım. E, Jesus basın toplantısı da birazdan e, yayınımızda olacak. İsterseniz hatta ilk onunla başlayalım. Rejiden arkadaşlarım da yardımcı olsun. E, Jesus'un basın toplantısını sizlerle bırakayım.
Uh, mas também é verdade a equipa mais experiente, Soube esperar uh, e conseguiu, uh, nas únicas duas oportunidades que teve de gol, fazer gol.
Sonrasında devam edeceğiz.
Fenerbahçe na primeira parte fez uma primeira parte de grande qualidade, com muitas oportunidades para fazer golos, não fez. E portanto tu ten, estás numa Liga Europa, nos oitavos de final, e se tu tens duas chances, três chances numa primeira parte e não fazes gol, estás sujeito a perder o jogo.
Tabii ki bu sonuç maçtan önce aklımızdaki sonuç değildi. Ama skor yanıltıcı. Çünkü doksan dakika boyunca sahada oynanan oyuna baktığınız zaman skor gerçeği yansıtmıyor. Evet, şu da bir gerçek ki tecrübeli bir takıma karşı oynadık. Doğru anları bekleyip girdikleri iki pozisyonu değerlendirdiler. İlk yarıda takımım çok kaliteli ve iyi bir oyun sergiledi. Çok fazla pozisyona girdi fakat girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Avrupa Ligi'nde hele son on altı turunda iki üç tane pozisyona girip ilk yarı atamazsanız kaybetmeye daha yakın oluyorsunuz.
É verdade que o resultado dois a zero não é, não é um, um resultado confortável, mas é um resultado que ainda nos dá alguma, alguma esperança. Uh, sabemos que a equipa do, do Sevilla é uma equipa muito mais experiente e com outra qualidade que a nossa.
Şu bir gerçek ki iki sıfır çok da ikinci maçta bizi rahatlatacak, rahat oynamamızı sağlayacak bir skor değil. Ama hala umudumuz var tur için. Biliyoruz ki Sevilla bizden çok daha tecrübeli bir takım ve belirtmiş olduğum gibi ilk yarıda çok fazla pozisyona girmiştik ama değerlendiremedik. Arda son bölümde girdi oyuna, çok fazla dakika kalmamıştı maçın bitmesine. Bu şekilde gelişmesi gerekti. Negatif veya pozitif özel bir durum olmadı. Kendi oyununu oynadı diğer bütün oyuncular gibi.
Sofremos dois golos, um de ressalto e outro numa situação de falta de concentração uh, na bola parada. Há jogadores do Fenerbahçe que nunca tinham jogado jogos na Liga Europa, estamos aqui a comparar o quê? Uh, e a equipa portou-se muito bem e, e agora ainda temos um segundo jogo e, e vamos ver se temos ainda alguma chance, porque acreditamos que ainda temos alguma chance.
Ben şu
Ben şu anda bugünkü maçı değerlendirebilirim.
Bugünkü daha önce Avrupa Ligi'ni altı defa kazandı.
Bugünkü rakibimiz daha önce
Bu turnuvadaki tarihi bizimle kıyaslanamaz bile. Bugün mağlup olduğumuz takımın. De belirtmiş olduğum gibi bugünkü maç özelinde konuşabilirim sizinle ve bugün ilk yarıda iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Sevilla ile aynı seviyede oyun sergiledik. İkinci yarıda iki gol yedik. Biri seken bir top, öbürü de duran top sonrası konsantrasyon kaybından kaynaklandı. Avrupa'da oynamamış çok fazla oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bu, bu arenada çok fazla tecrübesi olmayan oyuncularımız var. Ama takımın performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Belirtmiş olduğum gibi ikinci maç öncesi hala umudumuz var, inanıyoruz.
Evet, aslında siz de Jesus'un basın açıklamalarını şu anda benimle birlikte dinlediniz. Ee, bununla birlikte Jesus'un açıklamalarını da gördük. Ee, biraz aslında talihsizlik de oldu. Çünkü çok fazla gol pozisyonuna girmesine rağmen Fenerbahçe e, bitiricilik noktasında bazı sıkıntılar yaşadı. Tabii ki sizin de bu noktada yorumlarınızı, e, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen sohbet kısmından siz de benimle paylaşın. Ben de buradan onları okumuş olayım. Zaten şu anda e, izleyicilerimiz de yavaş yavaş yayınımıza katılıyor. E, hatta bazı izleyicilerimizin yorumları da var. Onları da okumak istiyorum. Galatasaraylı taraftarlar da var aramızda. E, tabii ki bunu bir renk ayrımı olarak düşünemeyiz. Dün milli bir mücadele olarak e, düşünmemiz gerekiyor. Ve Galatasaraylı taraftarlar da yorumlarını yine paylaşabilirler bizlerle. Şimdi e, izleyicilerimizin yorumlarına bakayım. Valencia tek gol silahını çıkarıp üç ay oynamayan Pedro'yu alıyorsun, yazık demiş. Tabii ki eleştirilerinizi de e, dinlemek istiyoruz. Bizlerle paylaşabilirsiniz. E, oyun içinde tabii ki farklı denklemler, farklı stratejiler olabiliyor. Jesus'un kararları doğrultusunda belki oyuncu değişikliklerini de beğenmiyor olabilirsiniz. Lütfen bunları da bizimle paylaşın veya kimi dün çok başarılı buldunuz, kim sizi hayal kırıklığına uğrattı? Bunların hepsini de e, görmek, okumak istiyorum açıkçası. Evet, ekrana yansıttığımız bir ülke puan katkısı tablosu var gördüğünüz gibi. E, Fenerbahçe şu anda zirvede yer alıyor on dokuz puanla birlikte. Onu hemen Başakşehir takip ediyor. E, Başakşehir de dün bir bir berabere kaldı biliyorsunuz ki. E, biraz daha iyi bir skor diyebiliriz nispeten. Çünkü e, işini buradaki tura bırakmış gibi düşünebiliriz ki Fenerbahçe'de de Jesus'un açıklamalarını da az önce dinlediniz. Fenerbahçe de aslında Kadıköy'de e, hala umudunun olduğunu ve burada işlerin çok daha farklı bir hal alabileceğinden bahsetti. E, Sivasspor'da üçüncü sırada on puanla yer alıyor ve onları da Trabzonspor ve Konyaspor takip ediyor. Bilmiyorum siz dün hangi takımı daha çok beğendiniz? Avrupa'da e, tabii ki hepsi farklı e, takımlarla mücadele etti. Seviyeleri çok farklıydı belki ama e, yine de yorumlarınızı merak ediyorum bu konuyla alakalı. Şimdi Berk Coşkar demiş ki bence dün İrfan Can ve Jesus yanlış tercihleri yüzünden kaybettik. Zayt girebilirdi. Arda Güler şaka gibi seksen yedide girdi demiş. Aslında Arda Güler'in oyuna giriş süresi zaman zaman eleştirdiği konu taraftarların. Çünkü Arda Güler gibi bir ismi çok daha fazla izlemek istiyorsunuz. E, bunu çok daha iyi anlayabiliyoruz. Çünkü bunu sadece Fenerbahçeli taraftarlar değil, e, tüm futbol severler, spor severler bu şekilde düşünüyor. E, ama tabii ki dediğimiz gibi Jesus'un kararları, oyun içinde değişen denklemler, belki e, antrenmanlar, maça hazırlık süresinde gördüğü bazı şeylerden dolayı bu kararlar değişebiliyor.
E, Reşat Yılmaz, Sivas'ı beğendim, mücadele olarak helal olsun demiş. E, Sivasspor'da bizi temsil eden başarılı Anadolu takımlarımızdan bir tanesi. E, şimdi bir de Arda Gül, e, Jesus'un Arda Güler söylemi de var. E, onu da isterseniz ekrana getirebiliriz. E, ve tabii ki ben bu sırada sizin içeriklerinizi de yorumlarınızı da okuyacağım. Fakat lütfen yayınımızı beğenin ve daha fazla izleyiciye ulaşmış olalım. Mesela Samet İyi'yi de Fenerbahçe defansında beğendiğim tek oyuncu demiş. Ee, Samet Akaydın da Fenerbahçe'ye yeni katılan transferlerden bir tanesiydi ve e, yerli olması aslında biraz takımların elini rahatlatan e, statüde bir oyuncuydu. Fakat Samet'in sadece yerli olduğu için değil, aslında performansıyla da o formayı hak ettiğini görebiliyoruz. Dünkü mücadelede de e, hatta onunla alakalı bir içerik daha ekrana getireceğiz. Çünkü Samet Akaydın e, oyundaki en iyi ikili to- ikili mücadeleyi kazanan sanıyorum. E, uzun top çıkartan. E, o tarzda e, seviyelerde en iyi olan oyuncuydu. Şu anda Jesus'un Arda Güler'le alakalı yorumu var. Bunu dinleyelim. Daha sonrasında Samet Akaydın'a da geçeceğiz.
Arda Güler üç dakika, oradan beş dakika uzatma, sekiz dakika oyunda kaldı. O sürede de sanki böyle oyunu e, topu onun üzerinden çevirme, onun üzerinden oyun yapma gibi bir e, durum da söz konusu oldu. Çocuk da üstüne düşeni yapmaya çalıştı. Arda Güler'i oyuna geç soktuğunuzu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Arda son bölümde girdi oyuna, çok fazla dakika kalmamıştı maçın bitmesine. Bu şekilde gelişmesi gerekti. Negatif veya pozitif özel bir durum olmadı. Kendi oyununu oynadı diğer bütün oyuncular gibi.
Evet, Arda Güler yorumunu da dinlediniz. Sizin de Arda Güler hakkındaki yorumlarınızı merak ediyoruz açıkçası. Tabii ki bizlerle paylaşabilirsiniz. Evet, aslında Berk Coşkar bizimle paylaşmış benim az önce bahsettiğim konuyu. En çok ikili mücadele kazanan, en çok sahipsiz e, top kazanan, en çok rakip hata kesen ve en çok top uzaklaştıran kişi dün sahada Samet Akaydın'dı. Aslında ne kadar istediğini, e, ne kadar kazanma hırsıyla oynadığını da maç sonunda mağlubiyet ardından üzülüşünden anlayabiliyoruz. Tabii ki o sahneye çıktıktan sonra herkes kazanmak isterdi, tüm takım oyuncuları. Ama Samet'i de burada ayrı bir parantez açmış olalım. Şimdi e, bir izleyicimiz demiş ki Crespo ve İrfan Can son haftalarda çok formsuz. Neden diğer oyuncularımıza süre verilmiyor acaba? Çok merak ediyorum. E, tabii ki bu biz hepimiz yorumlayabiliriz. Hepimiz e, farklı şeyler düşünebiliriz. Bazı oyuncuların performansını daha iyi bulabiliriz. Ama tabii ki buradaki karar merci biz değiliz. Bu yüzden e, Fenerbahçe Teknik Direktörü, başarılı bir teknik direktör olan Jorge Jesus'un kararlarını burada e, etkileyemeyiz. Ama tabii ki bizim düşüncelerimiz de var. Belki İrfan Can'ın performansını beğenmemiş olabilirsiniz ki sosyal medyada da İrfan Can'ın performansıyla alakalı eleştirilere ben de rastladım. Ee, dediğim gibi burada karar merci biz olmadığımız için sadece yorum yapabiliriz.
E, şimdi ekranımızda Fanatik'in paylaştığı bir haber var. E, hatta ben <laughs> şu an biraz küçük olduğu için e, çok rahat okuyamayacağım bunu ama bunu full ekran yapalım isterseniz. Portekiz basınından Jorge Jesus yorumları. E, O Jogo demiş ki daha deneyimli olan takım nasıl bekleyeceğini biliyordu demiş. E, Desporte, Jesus ve Fenerbahçe turnuvaya veda etmeye daha yakın demiş. Globo, Sampaoli Jorge Jesus'un önüne geçti demiş ve A Bola'da doksan dakikada yaşananlar için yanıltıcı bir sonuç demiş. Ee, buradan hemen kendimi nasıl büyüteceğim? Rejideki arkadaşlardan yardım rica edeyim. Teşekkür ederim. Ee, evet, aslında Portekiz basınındaki yorumları da görüyoruz. Ee, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hangi e, spor adamının söylemine daha çok katılıyorsunuz? E, kaybetmeye daha yakın demiş ama Kadıköy'de işler daha bitmedi. Bu işin bir de Kadıköy var. Biliyorsunuz ki e, Mart ayının on altısında yine Fenerbahçe Sevilla ile karşılaşacak ama bu kez farklı bir yerde Kadıköy'de karşılaşacak ve e, Kadıköy'ün havasını bilmeyen <laughs> yoktur. Fenerbahçeli taraftarlarımız da gayet iyi bilir aramızda. E, işler değişebilir. Evet, belki dezavantajlı durumda şu an ama e, Jesus da umutlu olduğunu ve bu maça daha farklı hazırlanacağını aslında hepimize dünkü açıklamalarıyla gösterdi. Şimdi Ayaz demiş ki Arda Güler futbolunu geliştirmek istiyorsa bir an önce Fenerbahçe denilen e, Fenerbahçe'den kurtulması lazım demiş ama e, bu tabii ki bunu böyle görmememiz gerekiyor. Çünkü Arda Güler Fenerbahçe'de vakit bu süre aldığı her e, zamanda aslında o formayı hak ettiğini gösterdi. Evet, belki az süre alıyor ama burada e, kalıcı olmasını etkileyen şey aldığı süre değil, nasıl hissettiğidir. Demek ki Arda Güler e, teknik direktörünün kararlarına saygı duyuyor ki oyuna ne kadar geç girerse girsin aynı motivasyonla, aynı istekle, aynı hırsla mücadelesini sergiliyor. Arda Güler tabii ki bizim farklı, e, çok değerli bir yeteneğimiz. E, burada olduğu takım değil, e, nasıl oynadığı ve bizim gözümüzü nasıl doyurduğu önemli. E, süre aldığı vakitlerde de gerçekten e, hepimiz eminiz ki çok mutlu oluyoruz. E, Salih Hacıoğlu demiş ki Kadıköy'de golü erken bulabilirsek ben turu atlayacağımızı düşünüyorum demiş. Hepimizin umudu, e, isteği bu yönde zaten. Bu arada altmış dokuz kişi olduk. Lütfen yayınımızı beğenerek daha fazla Fenerbahçeli taraftara ulaşmamıza destek olun. Böylelikle biz de yayınımızı daha uzun yapabilelim.
Şimdi e, bir tweet var ekranımızda görüyorsunuz. Fenerbahçe İrfan Can Kahveci için gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Jorge Jesus milli oyuncu hakkında olumsuz rapor verdi demiş. E, siz de zaten İrfan Can'la alakalı yorumlarınızı sohbet kısmından belirtiyorsunuz. Bunu destekler nitelikte bir tweet olmuş aslında bu. Sizin ne düşündüğünüzü de bu konuda merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Ee, İrfan Can hakkında neler düşünüyorsunuz ve performansını nasıl buluyorsunuz? Şimdi e, bu MyNet'in bir haberiymiş. MyNet kaynaklı paylaşılmış bir tweet zaten. E, İrfan Can Kahveci aslında yerli statüsünde ve önemli bir oyuncumuz tabii ki. Onun iyi olması e, bizim açımızdan da, ülke puanı açısından da çok önemli. E, ama tabii ki bazen aynı verimi sağlayamayabiliyorlar. E, şu anda performansında bir düşüklük olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da biraz daha zaman tanınmalı mı sizce? Hepsini merak ediyorum. Şimdi e, gördüğünüz gibi Fotomaç'ın bir e, sayfası profilde, ekranda. Ben de size onu buradan aslında e, Fotomaç değil mi bu? Fotomaç mı? <laughs> Evet, Fotomaç. Ee, hemen size ben de buradan destekler nitelikte yorumlamaya çalışayım. Fotomaç şu başlığı atmış. Fener oynadı, Sevilla attı. Aslında tüm olayı özetleyen bir manşet olmuş. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'nin e, oynayış tarzı ve e, bize ilk yarıda hissettirdikleri tamam bu maç bizde dedirtti. Fakat burada bitiriciliğin ve skorun ne kadar önemli olduğunu e, hepimiz görebiliyoruz. Çünkü gol atamayan maalesef oyunu kaybediyor. Futbol böyle bir oyun. Aslında hepimizin umudu vardı ama umutlar Kadıköy'e kaldı. Ee, evet, yorumlarınıza da bakmaya çalışıyorum ama şimdi manşetlerden de devam edelim. Devamında diyor ki Kanarya on iki şutta ağları bulamazken Sevilla bir şans iki golle avantajı kaptı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı. Ee, bir takım on iki şutta ağları bulamıyorsa da burada da biraz sorgulanılması gereken konular vardır diye düşünüyorum ki biraz şanssızlık da var elbette ki. King'in pozisyonu, Valencia'nın, hatta Ferdi'nin de şutları oldu. E, kaleyi çok fazla yokladı Fenerbahçe fakat e, pek de işler istediği gibi gitmedi. E, sizin de yorumlarınıza bakıyorum. Sabah Spor'a geçtik şimdi. Sabah Spor'un manşetine hemen bakalım. Turu zora soktu başlığı atılmış. E, aslında umudu bitirmemek, e, kazanmamız için bu noktada Sevilla'yı e, elememiz için Bizim umudumuz. Fakat e, biraz da gerçeklerden bahsedelim. Tur gerçekten zora girdi. E, ilk yarıda rakibine göre üstün olan Sarı Lacivertler pozisyonları değerlendiremeyince atamayana atarlar kuralı devreye girdi. elli altıda Jordan, seksen beşte Lamela umutları azalttı demiş. Şimdi aslında bu yorum gerçekten olayı özetler nitelikte. E, yorumlarınıza da bakacağım bu arada. Sizler yorumlarınızı lütfen paylaşın. Son on altı turu ilk maçında İspanya'da Sevilla'ya teslim oldu maalesef Fenerbahçe. Turu zora soktuğu yorumuna katılıyor musunuz veya e, hala Fenerbahçe bana göre daha üstte diyebiliyor musunuz? Yorumlarınızı lütfen paylaşın. Şimdi Sabah Spor'un başka tweetiyle e, karşınızda olacağız. Ömer Üründül demiş ki, dün gece Fenerbahçe çok iyi bir ilk yarı sergiledi. Yüksek tempolu ve atak bir futbol gündeme geldi. Etkili ataklarla sürekli rakip kaleyi zorladılar. Bazı pozisyonlarda kaleci Dimitrovic çok başarılıydı. Çok net iki pozisyonu ise Joshua King değerlendiremedi demiş. Ve devam etmiş şöyle de, ikinci yarı roller değişti. Sevilla tempoyu yükselterek oyunu domine etmeye başladı. Arka arkaya tehlikeli oldular ve sonra da bir şans golü ile öne geçtiler. Fenerbahçe'de bağlantılar iyice koptu. İki tehlike atlatıldı ama sonra Sevilla'nın ikinci golü geldi demiş. Belki bir sıfır olsa e, daha da rahat olacaktı içimiz ama e, iki sıfır olması biraz gerçekten işleri zora soktu diyebiliriz. Ömer Üründül'e katılıyor musunuz? Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Berk Coşkar da tahminde bulunmuş, Kadıköy'de iki bir yeneriz diye düşünüyorum demiş. İnşallah tüm umudumuz o yönde ve size tekrar hatırlatıyorum, yayınımızı beğenerek daha fazla Fenerbahçeli taraftara ulaşmamızı da sağlayabilirsiniz. Hemen başka bir tweet'i ekranımıza getirdi reji. E, Spor Arena'nın tweet'i Samet Akaydın, aslında Berk sanırım yine hatırlatmıştı sohbet kısmından. Biz yine tekrar edelim, fayda var. En çok ikili mücadele kazanan, en çok sahipsiz top kazanan, en çok rakip atağı kesen, en çok top uzaklaştıran Samet Akaydın. Şimdi Sevilla gibi bir rakibiniz var. Yeni transferiniz Samet Akaydın. Savunmada böyle işler başarıyor. Gerçekten bu başka bir ruh, başka bir seviye. Türk oyuncularımıza olan güvenimiz, e, bizi gururlandırmaları, böylesine Avrupa sahnesinde e, bu e, seviyede oynaması gerçekten hepimizi gururlandırıyor zaten. E, Salih Hacıoğlu da hatta demiş ki Samet'in kariyer maçıydı demiş. E, şimdi Ee, zaten başa döndük. Şu an görseller bitti. Biz kendi aramızda isterseniz biraz daha konuşabiliriz, devam edebiliriz. Samet'in kariyer maçıydı demiş. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum aslında bu konuda. Ee, bir de şuna parantez açmamız gerekiyor ki gerçekten Sevilla'nın çok başarılı bir kalecisi vardı. Dimitrovic e, o kadar formda ve o kadar e, atik oynadı ki biraz hmm, zorladı Fenerbahçe'yi. Ama tabii ki kalecinin işi topu tutmak, forvetin işi de, e, o futbolcunun işi de gol atabilmek. Bu noktada Fenerbahçe daha başarılı şutlar çekebilir miydi veya fırsatları daha iyi değerlendirebilir miydi? Evet. Ama olmadı bu kez. Şans belki bizden yana olmadı. Devamını Kadıköy'de yaşayabileceğimizi düşünüyoruz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hatta sizin de yorumlarınızı ekrana getirmek istiyorum. Bunun üzerinden de biraz sohbet edelim istiyorum. Ee, tura en yakın hangi takımı görüyorsunuz? Fikrinizi merak ediyorum demiş Reşat Yılmaz. Şimdi e, gerçekçi olmak gerekirse Sevilla'nın e, böyle bir avantajı elde etmesi gerçekten Sabah Spor'un da manşetinde yer aldığı gibi turu zora soktu. Ama hiçbir şey imkansız değil. Biz Türk futbolunda, e, dünya futbolunda nelere nelere şahit olduk. Kadıköy'de de işler her an değişebilir. E, Kadıköy pankartlarında bildiğiniz gibi yazan bir şey vardır. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Fenerbahçeli taraftarlar daha iyi bilir. Ve tabii ki o gün sadece Fenerbahçeli taraftarların değil, tüm Türkiye'nin tek yürek olacağından adımız kadar eminiz. Hatta şu an aramızda Galatasaraylı taraftarlar da var. Bu işin ne kadar e, birlik ve beraberlik olduğunu bir kez daha burada anlamış oluyoruz. Tabii ki gönlümüzden geçen Fenerbahçe'nin tura daha yakın olması. E, ama avantajlı konumda olansa Sevilla. E, devamını artık Kadıköy'de hep birlikte izliyor ve takip ediyor olacağız. E, oradan çıkışı <laughs> Icardi yapmıştı demiş. E tabii ki bu artık hani Avrupa futbolundan bahsediyoruz. Ligimizde zaten zirvelik yarışı devam ediyor. Kıyasıya rekabet devam ediyor. Galatasaray, Fenerbahçe e, zirveye, şampiyonluğa en yakın iki takım. Zaten Jesus da her zaman önceliğinin Süper Lig şampiyonluğu olduğunu söylüyor. Fakat e, Avrupa'da da ülke puanı için gerçekten başarılı performans sergilememiz gerekiyor. E, iki kere iki dört. Bu yüzden renk ayırt etmeksizin tüm takımlarımızı desteklememiz gerekiyor. Sivasspor, Başakşehir, Fenerbahçe hepsi gerçekten bizim için çok önemli takımlarımız. Şimdi Ahmet Kuşoğlu demiş, playoff sistemini soran sizdiniz sanırım. Yapıcı olalım, sorularla yıkıcı olmayalım demiş.
Benim playoff sorum sadece netlik kazanması açısından da. Eğer gündeme bir konu düşüyorsa ben de bunu doğruluğunu taraftarlarımızın öğrenmesi açısından sormam gerekiyor. FOOTBALL Plus olarak da bunu sorduk. Şimdi Sivas ve Başakşehir şansları için e, ne dersiniz demiş Reşat Yılmaz. Tabii ki e, onlardan da umudumuz daha yüksek. Çünkü zaten deplasmanda bile gerçekten gayet iyi performans sergilediler. Yorumlarınızı okuyorum. <laughs> Okuyorum diye gidiyorsunuz. Peki, e, zaten e, şu anda gündemde yer alan haberleri de karşınıza getirmeye çalıştık, sizlerle paylaşmaya çalıştık. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Lütfen canlı yayınımız bitse bile hemen ardından yorum kısmından bizlerle paylaşın. Sevgili Ahmet Selim Kul'la yayınlarımız olacak, Gürcan Beyiş'le yayınlarımız olacak. Onların da deneyimli e, spor camiasında çalışan isimlerin de yorumlarını sizlerle paylaşıyor olacağız. Ee, sizden tek bir ricam var. Yayınımızı beğenip bize destek olmanız, daha fazla taraftara ulaşmamız ee, ve bu şekilde de yayınlarımızı çoğaltmamızı sağlayabilirsiniz. Ee, göremediğim şeyler illaki var. Kadıköy'de dörtlü ile çıkıp orta sahayı ele alırsak ilk yarı sonucu bile alabiliriz. Ama adamlar yürüyerek iki sıfır yendi. Yani yazık oldu demiş. Turun dönmesi imkansız değil ama çok zor. Ee, evet doğru bu arada. Ee, imkansız değil ama umudumuz her daim var. Ki ilk yarıda oynanan futbolda umutlarımızın canlı kalmasını, taze kalmasını tetikliyor. Ee, <laughs> teşekkür ederim. Gün içerisinde canlı yayınlarımız devam ediyor olacak. Günün ilk saatlerinde hemen e, sıcak bir gündem olan Sevilla Fenerbahçe maçıyla başlamak istedik. Ben de bugün ilk kez sizinle e, tek başıma yayın e, yapma fırsatı buldum. Katılan, yorum yapan, fikrini belirten herkese çok teşekkür ederim. E, canlı yayınlarımız devam ediyor olacak. Saatler on dört sıfır sıfırı gösterdiğinde Taner Karaman ve Murat Köten Galatasaray gündemini değerlendirecek ve saatler on altı sıfır sıfırı gösterdiğinde de ben ve Emre Kaplan Galatasaray gündemini konuşmak üzere karşınızda olacağız. Yarın Galatasaray'ın da bir maçı var. Artık Süper Lig'e yavaş yavaş geçiş dönemindeyiz. Galatasaray'da uzun bir aranın ardından ilk kez Nef Stadyumunda yeni transferleriyle Kasımpaşa'yla karşılaşacak. Biz de aslında yakından takip ediyor olacağız. Belki maç sırasında canlı yayınımız da olabilir. O yüzden FOOTBALL Plus ekranlarından ayrılmamanızı tavsiye ediyorum. Yayınımızı beğenerek ve yayınımızı nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarak bize destek olabilirsiniz. Ve tabii ki abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bugün FOOTBALL Plus ekranlarında sizlerle birlikteydim ve gün içerisinde de olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.